Bugün de tarımsal üretimimiz için son derece önemli bir ilimizdeyiz, Van'dayız. Bu Serhat şehrimizde son 21 yılda uyguladığımız politikalarla güçlü bir tarımsal altyapının oluşmasını sağladık. Yaklaşık 38,4 milyar liralık yatırım ve desteklerle birlikte bu altyapının oluşması sağlanmış oldu. Su ve sulama alanında da 23,5 milyarlık yatırımla 173 tesis hizmete alındı. Yine kırsal kalkınma desteklerimiz de devam ediyor. Ağaçlandırma anlamında da 6,6 milyon fidan ve tohumu toprakla buluşturmuş olduk. Yaklaşık 1,1 milyon dekar alana sahip 14 ovamızı da koruma altına almış olduk. Van'da üretilen 18 üründe yine coğrafi işaret alarak markalaşma yolunda önemli adım attı. Bitkisel üretimimiz bu geçtiğimiz süre içerisinde 7 kat, süt üretimimizde yaklaşık %133 artmış oldu. Van tarımsal hasılası da son 21 yılda yaklaşık 19 kat artmış oldu. Bu nedenle Van'a potansiyelini geliştirmek adına önümüzdeki dönemde de son 21 yılda yapılandan daha planlı, daha verimli, daha ekonomik tarımsal üretim yapabilmesi adına destekler devam edecek. Değerli basın mensupları, son dönemde tarımla alakalı, tarımsal üretimle alakalı sektörün gelişmesi ve sorunların çözümüne ilişkin devrim niteliğinde düzenlemeler yapıldı. Kullanılmayan tarım arazilerinden suya göre tarım, tarımsal üretim planlaması, TÜİK ile başlayan tarım sayımı çalışması da dahil olmak üzere ülkemizdeki sektör paydaşlarını etkileyecek bütün unsurları göz önüne alarak bu düzenlemeleri hayata geçirdik, geçirmeye devam ediyoruz. Yine bildiğiniz gibi hayvancılık yol haritasını açıklamıştık. Burada da gençlerin, kadınların ve aile işletmelerinin desteklenmesi, hayvan hastalıklarıyla mücadele, sürü verimliliğini ve kalitesini artırmak adına sürünün değişimi, yine küçükbaş hayvanlara yapılacak olan Aşıların ücretsiz bir şekilde tamamlanması gibi birçok husus bu yol haritamızda açıklanmış oldu. Ayrıca ülkemizdeki bütün yetiştiricilerimizin de dediğim gibi daha verimli, daha kaliteli, daha üretken bir şekilde üretimlerini yapabilmesi adına desteklerimizi de, hayvancılık desteklerimizi de yeniden revize ettik. O da şu anda yayımlanma sürecinde bütün üreticilerimizin uygulamalarını bu yayınlanacak olan düzenlemeler kapsamında yürütmüş olacağız. Buradan küçükbaş hayvancılığın başkenti olan Van'dan da bir müjde vermek istiyorum. Anaç koyun keçi desteği ve sürü yenileme desteği başta olmak üzere birçok başlıkta toplam 3 milyar 870 milyon liralık hayvancılık destekleme ödemelerini bu cuma günü itibariyle saat 18'den itibaren üreticilerimizin hesaplarına aktarmış olacağız. Tüm üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun. Van özelinde iki müjdemiz daha olacak. O da şu. Su biliyorsunuz değerli basın mensupları tarımsal üretim için son derece önemli. Van Çaldıran Çubuklu Barajı ve Sulaması projesinin ihalesini biz 2023 yılının sonunda yapmıştık. Hava şartları müsaade ettiğinde ilk kazmayı da vurarak barajın inşasına başlamış olacağız. 50 bin dekar sulama alanına sahip 11 yerleşim yerindeki verimli tarım arazilerinde suyla buluşturmuş daha verimli ve daha kaliteli üretimin bu anlamda temelini atmış olacağız. Yine Van merkez ve ilçelerinde 215 milyon liralık maliyetli yaklaşık 11 adet taşkın koruma projemizi de 2024 yılı yatırım programımızı aldık. Bunlarla ilgili çalışmalar da yine kendi takvimlerinde ilerliyor olacak. Güçlü Türkiye'nin yolu güçlü tarımdan geçer. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu sözü bizim de düstur aldığımız bir husustur. Van'da bu manada güçlü tarımı oluşturmak adına üretim yapan, gayret gösteren, emek sarf eden bütün paydaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum.